Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'te Bugatti Tourbillon modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle buradan modumuzu indirelim şöyle. Tamam dedim. İndirmeye başlatıyorum. Ben yükledim. Siz de direkt bu şekilde indirebilirsiniz. Sonra indirdik modumuzu. Buradan OpenIV'imizi açıyoruz hemen. Şöyle. Açtık OpenIV'imizi. Buradan Mods diyorum. Update diyorum. X64 DLC pack diyorum. Şöyle kapattım burayı. Şöyle. Modu indirdik. Açtım dosyayı. İçinde böyle FiveM Replace Template olarak var. Burada bizim indireceğimiz add-on'dur. Add-on'a bastım. Şurada bastığım zaman içinde dlc.rpf varsa budur yani. Bunu alıyorum, şöyle attım masa üstüne. Masa üstünden aldım, buraya attım. Böyle yapmamın amacı bazen böyle tutuyorum, gördüğünüz gibi kırmızı çıkıyor, atmıyor. Sonra bunu attık, bitti. Tekrar mods'a geldim. Update, Update RPF Common Data dedim. Edit modumuz açık, eminiz. Buraya geldim, sağ tık yaptım. Edit dedim. Şöyle indim indim aşağı. Bazılarında böyle install kısmında yazar. Item nokta item arasında. Yazmaz ise yapacağınız çok basit. Şuradan üsttekini kopyalarsınız. Geldim buraya. Enter dedim. Aşağı indim. Ctrl V yaptım, yapıştırdım. Buradan şöyle dosya ismini Ctrl C yaptım. Şu iki tane çizginin arasına Ctrl V yaptım, yapıştırdım. Bizim modumuzun adı bu. B Tourbillon 24. Save dedim, kapattım. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Hemen F8'e bastım. Vehicle Options diyorum. Vehicle Spawner dedim. Favorites dedim. Bastım buraya. Modumuzun dosya adını yazıyoruz. Enter dedim. Enter dedim tekrar. Gördüğünüz gibi modumuz aşağı düştü. Bastım. Şöyle modumuz gördüğünüz gibi yüklenmiş. Gayet güzel gidiyor.
I've got quality daytime.
Hey, you never call me back the next day.
Modumuz bu kadardır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça